Ay bu Efe'nin de sesi çıkmıyor. Nerede acaba? Efe! Ne oldu? Neyin var? Hii, yanakların kıpkırmızı olmuş Efe. Bakayım. Çok kötü olmuş yanakların. Ay ben hemen doktoru arıyorum, tamam mı? Hemen doktoru arayayım, gelsin seni muayene etsin, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Korkma, tamam mı aşkım?
Tamam.
Çok mu hastasın? Tamam korkma, hemen arıyorum doktoru. Dur bakalım arayalım. Çalıyor ama cevap vermiyor, bekle. Alo. Alo.
Ne oldu?
Doktor Erva. Doktor Erva.
Ne oldu?
Doktor Erva, telefon ne oldu diye mi açılır?
Hasta mı oldu Efe?
Evet, Efe çok hasta oldu. Bir an önce gelip bizim bakar mısın, muayene eder misin Efe'yi?
Evet.
Tamam o zaman seni bekliyoruz.
İğne acıtacak.
Hemen gel, tamam mı?
Anne iğne acıt.
Doktora da bak ya. Doktor telefonu ne oldu diye açıyor Efe.
İğne acıt acıt iğne acıt.
Kapıyı vurman gerekmiyor mu? <laughs> Tamam gel. Ay doktor gelmiş bakalım. Oo, ilaçlarını da getirmiş doktor. Bakayım.
No.
Tamam. <laughs> O doktor seti, ateş ölçer. Tamam. Hepsini getirmiş.
Şunu.
Efe bir saniye, şimdi doktor gelsin baksın. Buyurun doktor hanım, buyurun. Bu doktor da bir tuhaf ya, yerlerde yatıyor, tövbe estağfurullah.
Şunu.
Doktor hanım, bir an önce bakar mısınız, oğlum çok hasta.
Şunu. Ya şunu.
Tamam geliyor. Doktor hanım sana bakacak, sen yat.
İlk ateşine bakacağız.
Ateşine bakın. Ateşler içinde yanıyor. Kaç derece?
30.
30 mu? 30 ateş oldu doktor hanım, bir daha ölçün isterseniz. Hadi gidin bir daha ölçün.
39.
Ay, 39 mu? Oo, çok ateşi var. Ne yapacağız? Of.
Ama ben ona bir tane iğne vurmak zorundayım.
İğne mi?
Evet, tutacağım. <laughs>
Korkma Efe.
Annemin elinden tut, hiç acımayacak.
Doktor hanım. Önce iğne yapmadan muayene etseydiniz ama siz bilirsiniz tabii, işinize karışmayayım.
Yavaş vuracağım.
Tamam.
Tutun ya iğne ya.
Hey, doktora bağırılmaz Efe.
Alacağım. Bunu size yapayım mı?
Tansiyonum şu an çıkmadı. Hadi doktor hanım bir an önce muayene edin oğlumu. Bu nasıl doktor ya?
Bana bakacağım. Ay işte.
Bir an önce muayene et ya. Arkadaş doktora bak ya. Hadi doktor.
Kızarmış.
O da mı kızarmış? Neden acaba? İltihap mı var?
Burada şurası da kızarmış.
Hii, ne olacak? Efe, ay uyukluyor baksana doktor hanım.
Uyumuş.
Uyuyor galiba. Doktor hanım ne yapacağız ya? Çok hasta.
Ne yapacağız? Ben ona ilaç vereceğim.
Evet. İlaç da mı vereceksin? Hangisini? <laughs> İlaç da seçiyor.
Şunu alacaksınız. Bunu da alacaksınız.
Tamam, o grip için, diğeri de mide bulantısı için mi? Tamam. Tamam ya, içeceksin, şimdi değil anne. Şimdi değil, önce bir doktor seni muayene edecek, değil mi? Evet doktor hanım, başka bir şey yapmayacak mısınız?
Buraya kusuyordunuz.
Ay, midem bulanıyor mu Efe? Ay bulanıyormuş midesi de. Ay pis çocuk.
Şimdi de ilaçları.
Sırtını falan dinlemiyor musunuz hocam? Siz doktor hanım. Doktor hanım bir bakar mısınız? Bir an önce muayene eder misiniz çocuğu?
Unutmuştum. Ay bu niye böyle kaldı?
Doktor Erva'nın çantasıyla da üzerindeki kıyafetle çok uyumlu.
Bununla aynı bu.
<laughs> Evet doktor hanım. Doktor Erva. Bir daha öksür Efe. Doktor. <gasps> Hocam çok hasta sanki.
Şimdi oynayacağım.
<laughs> Hocam ne oldu? Neyi var? Grip mi olmuş?
Oynayacağım. Darim benim ağrıyor.
Bana.
Bizim doktorumuz da hasta olmuş. Boğazın mı ağrıyor doktor hanım? Ne yapacağız?
Çok ağrıyor bu az zaman.
<laughs> Tamam, hemen baktıracağım. Hadi Efe, bitti mi doktor hocam?
Şimdi bunu içeceğim.
Ama Efe yüzlerin çok kötü. Az gel ateşine bakayım bir daha.
Bak gitti.
Bakayım gel. Yo, gitmemiş.
Şimdi açacağım şunu.